Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün İkiz Alev açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle birinci destemiz İkiz Alev yolculuğunda neler yapıyorsunuz, hangi aşamadasınız, neler düşünüyor, neler hissediyor. Bu da ikinci destemiz arkadaşlar. Yelpaze destesi mi, kurdele destesi mi birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Burada durdurup seçebilirsiniz. Ee, seçim yaptıysanız ben başlıyorum birinci desteğiyle. Hı. Evet arkadaşlar, birinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz e, bu yolculukta gerçekten sabrınız sınanıyor olabilir. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. on birli vadelerde özellikle daha çok sabrınız sınanabilir olarak çıktı. Özellikle Kasım ayı yine vurgusu var. Siz e, birbirinizle aniden mesela karşılaşmış olabilirsiniz. İlk görüşte aşk durumu, duygusu yaşadıysanız bu deste sizin için daha uygun arkadaşlar. Ve yüz yüze görüşmeniz olmuş, görüyorsunuz şöyle. Arasındaki ruhsal romantizmi. E, burada Hazreti Şems ve Hazreti Mevlana var mesela. Onu temsil eden güneş kartımız var ve e, ruhsal anlamda uyum, barış anlamına geliyor. Arkadaşlar eğer e, bu yolculukta içinize kapanma durumları olduysa ve e, bir ilk görüşte aşk, e, ilk görüşte e, elektrik alma ama sonra ilk görüşte birden aniden kopuş ya da böyle bir müddet sonra aniden kopuş, aranıza birden engeller girdiyse, birden sevdiyseniz, böyle durumlar yaşadıysanız bu daha uygun şu anki deste için. Bunun olmasının temel sebebi arkadaşlar, biliyorsunuz ki ikiz alevler e, ilk altı ay ilk tanışmada süreleri oluyor. Ardından e, ilk engeller girmeye başlıyor araya ve burada da görüyorsunuz üçüncü kişi engelleri çıktı. Yine ara bozucu insanlar çıktı. Negatif enerjiye çok açık olduğunuz için aranızda yol, mesafe, uzaklık farkı girmiş olabilir. Şu an karşılıklı olarak hisleriniz var arkadaşlar. Yani zaten siz de biliyorsunuz ki bu desteği seçtiniz. E, dişil olan taraf şu an küs, kırgın, öfkeli olabilir. Özellikle de üçüncü kişi alındıysa, bu ilişkiye dahil edildiyse veya başkalarının sözleri dinlendiyse, dedikoduları dinlendiyse, aranıza detaylar ve sırlar, aranızı açacak insanlar, gizli iş çeviren insanlar girdiyse, bu konuda mesela birbirinizi birazcık hayal kırıklığına uğratmış olabilirsiniz ama birbirinizi hala seviyorsunuz. Aranızdaki çekim tazeliğini koruyor olarak çıktı. Sadece ikinizin de farklı seçenekleri var. Bunu bilmeniz gerekiyor ve sebat ederken E, bunları da farklı seçeneklere değerlendirerek mesela e, daha hayat akışında birbirinize tamamen bağımlı olmadan ilerlemeye çalışmanız gerekiyor. Sabırla bir şeyleri işleyerek, çalışarak e, Allah Bu insanla birbirinize çok fazla mesela karşı konulmaz bulmuş olabilirsiniz. Birbirinize karşı heyecanınız çok artmış olabilir. Birbirinizi ilhamınız olarak görmüş olabilirsiniz. Ee, sürekli acaba geleceğimiz ne olur, ne ederiz, ne yaparız diye düşünmüş olabilirsiniz. Belki hayaller kurdunuz ama ikiniz de şu an mantık enerjisinde olarak gözüküyorsunuz. Mesafelisiniz. Şöyle göstereyim. Kılıç Kralı ve Kılıç Sultanı beraber. Şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak diyor. Bir ipteki inciler gibi kralların elinde kaldırılacak. İki taraf da şu an kendi değerini bilme enerjisine geçmiş olarak gözüküyor arkadaşlar. İki taraf da kendi sınırını koruyor. Egosal bir savaş olarak ilk önce. Kendisini e, korumak için duygusal mesafe koymayı en mantıklısı olarak görüyor olabilirsiniz. E, bu insan daha e, erkek olan ikiz alev, eril ikiz alev daha kalbini açmamış olarak gözüküyor. Dişil olan ikiz alev ise daha ben işte farkındalık kazandığı için daha işte e, değerim yüceltilecek yerde olurum moduna geçmiş olabilir. Daha böyle kırılgan bir öfke enerjisine geçmiş olabilir sınırını belirtmek için. Burada diyor ki arkadaşlar meleklerin e, işareti olarak güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Yani sabırla bekle diyor ve sabırla beklediğinde değişimi kucakla diyor. Yani bir kere gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Yani sizin bir araya getirilmeniz ve e, eğer bir kopuş yaşandıysa bu kopuşun yaşanması bir tesadüf değil ve bunların hepsi planlı bir düzen çerçevesinde. Şöyle göstereyim. Arılar nasıl ki çalışıyor bal yapmak için. Evrende böyle sizi bir araya getirmek ve tekrar bu enerjinin yoğunlaşması için çalışma halinde sürekli ve işbirliği içerisindesiniz. E, burada da aşk şarabıyla sarhoş oldum yine görüyorsunuz. E, bu arada bir şey daha söylemem gerekiyor. Eğer ikiz aleviniz hayatına aniden bir insanı aldıysa ona aşık olduğunu düşünüyor olabilir. Bunu da söylemem gerekiyor. Sizin aranızdaki ruhsal aşk daha başka bir boyut biliyorsunuz ki. Bir de karmik partner ve ruh eşlerine duyulan aşk, fiziksel aşk daha farklı bir boyut oluyor arkadaşlar. Bu biraz acı verici oluyor maalesef. Şu an böyle bir yolculukta olabilirsiniz. Eril taraf daha içine dönük gözüküyor. Daha olgunlaşma süreci yoğun gözüküyor. Daha altılı yedili vadeler önemli olabilir. dokuzuncu vadeler belki en az dokuz ay e, bir şeyler daha sonuçlanma halinde olabilir. E, dişil taraf daha böyle kırılgan bir enerjide, yine belki farkındalığı yüksek olsa bile e, bu konuda e, ne yapacağını bilmiyor olabilir ve kendini savunmaya almış olabilir kırıldığı için. Evet arkadaşlar, mesajımız. Noktalar sürekli değişse de bütün aynıdır.
Bu dünyadan giden her hırsız için bir hırsız daha doğar. Ölen her dürüst insanın yerine bir dürüst insan alır. Hem bütün hiçbir zaman bozulmaz. Her şey yerli yerinde kalır merkezinde. Hem de bir günden bir güne hiçbir şey aynı olmaz. Ölen her sufi için bir sufi daha doğar. Yani burada diyor ki size verilmek istenen mesaj, eğer ikiz aleviniz hayatına bir insanı aldıysa e, hayatındaki o insanı suçlamayın. Hayatına birisini aldığı için de suçlamayın. Çünkü zaten alacağı varsa olgunlaşma sürecini, farkındalık kazanması için zaten alması gerekiyordu ve yine başkası olacaktı. Ee, yine başka bir insan da ikiz aleviniz olsaydı yine benzer süreçler yaşamak zorunda kalabilirdiniz. Çünkü egonuzla yüzleşmeniz gerekiyor ve arınmanız gerekiyor olarak çıktı. Birbirinizi birbirinize yansıtmanız o yüzden çok doğal olarak çıktı. Ve taraflardan biri yine eski partnerini unutamadığı için de bu durum yaşanmış olabilir çıktı arkadaşlar. Evet, böyleydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim birinci desteğe. Şimdi ikinci desteğe geçiyorum. Hoşçakalın. Merhabalar, ikinci desteği seçen, kurdele destesini seçen arkadaşlar hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ikiz aleviniz hakkınızda ne düşünüyor, ne yapıyor, ee, şu anki aranızdaki bağ ne durumda, nasıl ilerliyorsunuz? Öncelikle arkadaşlar e, bu destede biraz daha kırık kalp, yani böyle daha ağrılı bir süreç meydana gelmiş olabilir. Tarafları gerçekten ilişkide büyük yara almış olabilir. Şöyle göstereyim. Üçüncü kişi girdiyse özellikle araya ve yıllar olduysa böyle bir süreç gözüküyor. Daha uzun bir süreç gözüküyor birinci desteğe göre. Öncelikle bunu söyleyeyim. Buradaki ikiz alevler çok daha tecrübelenmiş, çok daha böyle yıkıcı ve olgunlaşma süreci yaşamış ve bunların üstesinden tek başına gelmek zorunda kalmış kişiler olabilir. Burada özellikle ikiz alev sürecindeki dişil enerji kendi değerini bilme enerjisine gelmiş olarak gözüküyor. Ve kendi köşesine, kendi maddiyatına, kendi işine, gücüne, kendi kariyerine, imajına odaklanmış gözüküyor olarak çıktı. Ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim. Yani kendi değerini biliyor artık buradaki dişil enerji. Ee, ve buradaki ikiz alev olan eril enerji de daha çok onu özleme enerjisine geçmiş olarak gözüküyor. Yani onun belki de bu şekilde yükseldiğini görüyor ve farkında ve bu konuda özlem duyuyor. Burada görüyorsunuz ruhsal bağı zaten. E, dişil enerji neyse eril enerji de o, ener, eril enerji neyse dişil enerji de o olarak çıktı. Birbirlerini yansıtıyorlar birbirlerine ve dolayısıyla dişil enerji kendi değerini bildikçe eril enerji de onun değerini bilme enerjisine geçiş yapmış oluyor. Ve dediğim gibi arkadaşlar bu da yıllar süren bir e, durum olabilir demiştik. Ve buradaki üçüncü kişi enerjisi yine burada da var, bu destede de var. Ama burada artık toksik ilişki olarak, yani yıllar süren bir ilişki belki olarak var arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle karmik ilişkileri sembolize eder. Burada daha çok e, kalpte tezatlık savaş gibidir. Yani bu insan <coughs> çok pardon.
Evet arkadaşlar, biraz öksürük krizine girdim çünkü burada engeller sanırım daha böyle toksikleşmiş, daha fazla var olarak çıktı. Geçen İkiz Alev açılımında da e, çok <coughs> açılım yaparken engeller yaşadım arkadaşlar. Bunu söyledim mi bilmiyorum. Hastaydım zaten. Daha böyle öksürük krizine girmiştim. Bu destede de öyle oldu şu an. Birinci deste daha beni böyle ateşimi çıkarmıştı. Daha böyle heyecan, aşk doluydu. Bu deste biraz daha arkadaşlar araya yıllar, mesafeler çok fazla girdiyse daha profesyonelleşmişsiniz ama aynı zamanda mesafeleriniz de biraz artmış kendi merkezinize geldiği, geldiğiniz için. Öyle çıktı arkadaşlar. <sighs> Ve şu kısma e, yorum yaparken daha kötü oldum açıkçası. Bu insan mesela özellikle eril taraf diyeyim ama iki tarafta olabilir eriller izliyorsa eğer, farkındalığı yüksek eriller izliyorsa. Kalpte tezatlık savaş gibidir. E, hayatında uzun süreli ilişkisi olan insan e, duygularından emin olamıyor artık. Çünkü o kadar yıl geçirmiş ki belki e, toksik bağlantısı olan insanla ya da karmik partner olur, ruh eşi olur. Birbirine bağlılık geliştirdikleri için, uzun müddet hayatlarında oldukları için artık gerçekten kimi seviyor belki anlayamıyor. Uzun zamandır ikiz alevini de görmediyse bu insan karmaşa yaşıyor olabilir ama aslında yani siz ruhsal o bağlantıya sahipsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Siz zaten o ruhsal bağlantıya sahipsiniz arkadaşlar. Çok e, ilahi kartlar çıktı zaten. İkiz aleviniz yine sizi sosyal medyada vesaire sosyal mecralarda görüyor olabilir. Haberiniz olsun. Ey kalbim, senin için müjde var. Yani bu insan sizi e, görünce her mesela post atışınızda ya da fotoğraf paylaşımınızda kalbi böyle müjde haberi almış, müjdeli haberi almış gibi mutluluk duyuyor olabilir mesela. Aranızda dedikodu, arkadaş dedikoduları vesaire girmiş olabilir. Ve birbirinize belki arkadaşlarınız vasıtasıyla haber gönderiyor olabilirsiniz veya gönderecek olabilirsiniz. Sizce bu insan eğer toksik ilişkisinde vesaire aldatıldıysa ikiz aleviniz, e, onun pişman olduğu haberi size gelebilir arkadaşlarınız vasıtasıyla. E, onun arkadaşlarının desteklediği haberini alabilirsiniz ve sizi de desteklediklerini söyleyebilirler bu, bu olayda. E, aranızdan kısacası bilgi alıp verip e, getirip götürenler olabilir bu e, durumda. Ve e, bu insan gerçekten e, sizin bir mesela fotoğrafınızı, bir mesajınızı, bir postunuzu, bir şeyinizi görünce sosyal medyada çıktı çünkü. Derin düşüncelere dalıyor olabilir. Yani sorguluyor olabilir gerçekten. Çünkü ortada gerçekten kırık bir kalp var arkadaşlar. Yani şurada da göstereyim. Kılıç üçlüsü. Üçlü bir ilişki, üçlü bir durum var ve Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın en iyi parasından daha iyi bir yoldur. Bu insan sizin kalbinizi o kadar kırmış olabilir ki e, veya eril olan enerjisi yüksek kişisiniz o kadar kırmış olabilirsiniz ki arkadaşlar. Bu insan artık sizi özlemiyormuş gibi geliyor olabilir. Mesela artık size ihtiyaç duymuyormuş gibi geliyor olabilir. Zaten ikizler birbirine ihtiyaç duymazlar da daha çok kendi benliğine bir yolculuktur bu.
Yani o kadar bambaşka biri oldu ki diyor mesela kırdığım için. Ee, diğer tarafta mesela kırıldığım için çok başka biri oldum artık diyor olabilir ikiz alevlerden. Ee, ve artık birbirlerini mesela şaşırıyorlar ve kıskanma durumu bile mesela bir yere kadar. Zaten kıskançlık kontrol etme çok olmaz ikiz alevlerde ama mesela hayatınızda üçüncü insan varsa mesela taraflardan birinin artık önceden mesela bunu bir tehlike olarak görüyorlarsa artık görmüyorlar. Yani kıskanmamak da artık bir tehlike faktörü olarak dönüş yapmış olabilir. Ya da başta hayatında olan insan kıskanılıyorsa artık tam tersi mesela diğer hayatında olmayan insan serbest bırakmış olabilir ve kıskanılan taraf o olmuş olabilir. Yani enerji dönüşü yaşanmış olabilir. İkiz alevlerde birbirini yansıtmayı bu şekilde dişil enerji kendi değerini bilerek yaşatıyor olabilir olarak çıktı arkadaşlar. Evet, burada yeni başlangıçlar var yine. E, dişil olan e, ikiz alev e, yeni mucizelere kapı açmış olabilir ve yeni potansiyeller olduğunu da hayatta e, belki eril ikiz aleve gösteriyor olabilir olarak çıktı. Ve bunun araştıran kişi de yine eril ikiz alev bunun farkındalığını yaşıyor ve araştırıyor, şok yaşıyor olabilir olarak çıktı arkadaşlar. Ve gerçekten burada eril ikiz alev daha çok e, amacına ulaşan ve güzellikler yaşadım kutlu. Daha çok hırs enerjisinde, ego enerjisinde, neşelenmek, kontrol ele almak enerjisinde çıktı. Daha eylemsel bir enerjide çıktı. Daha tutkuluyla hareket ediyor. Dişil enerji kadar olgunlaşmamış olarak çıktı. Ve e, gerçekten yokluk hissediyor. Yani belki de kendini e, dişil ikiz alevin yanında yoklukta hissediyor ya da onun yokluğunu hissediyor gibi görüyor olabilir. Bu bağlantıyı belki bağlılık olarak görmek istiyor ama aslında bu böyle bir bağlantı değil bu. Burada da arkadaşlar şükret enerjisi çıktı. Meleklerden mesaj. Sen elindekinin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak böylelikle diyor. Eğer dişil enerjiler, ikiz alevler yükseldiyseniz sizin için diyor bunu özellikle. Eril ikiz alevler izliyorsa da e, siz de halinize şükretmeniz gerekiyor ve bir şeyleri serbest bırakmanız gerekiyor olarak çıktı arkadaşlar. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Pişmanlık bile olsa bu. Kendi yaptığınız bir şey bile olsa. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerin serbestçe akmasına izin ver. Bu konuyu zamanla, yani Allah'a bırak. Doğaya dön, topraklan diyor arkadaşlar yine burada bakın. Şu toksik enerji, tamam mı? Bunu kapatıyorum. Bu toksik enerji ilişkinizi çok etkiliyor olabilir. Haberiniz olsun. Çünkü burada benim öksürük krizi tuttu. Diğer deste daha olumluydu. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve e, aradığın tüm cevapları da doğada işaret olarak bulabilirsin diyor. Yani arkadaşlar topraklanın, elektrik, elektronikten uzak durun. Çünkü beşinci boyutta ikizler buluşuyorlar, birbirlerine mesaj gönderiyorlar. Eğer derin uyku uyuyamazsınız, radyasyona maruz kalırsanız birbirinize haber alamazsınız rüyalar aracılığıyla. Yine topraklanırken hayvanlar, işte kuş figürleri olsun, e, böyle kuzular vesaire olsun, köy alanı gibi mesela düşünebilirsiniz. Böyle ceylanlar olsun mesela. Bulunduğunuz doğada işaretler alabilirsiniz. Vahşi hayvanları, hayvanları besledikçe görebilirsiniz bunun karşılığını.
Dikkat edin diyor işaretlere. Aşkta geçmişini şifalandır kartı çıktı yine. Hem bu ilişki anlamında da olabilir arkadaşlar. Aranızdaki bağı şifalandırmak anlamında da olabilir. Bunu şükür enerjisiyle, Allah'a tevekkül enerjisiyle yapabilirsiniz. Hem de e, gerçekten e, özellikle eril ikiz alev, diğer ikiz alev de, dişil e, ikiz alev de aldıysa hayatına birini, e, hayatında aldığı kişi tarafından da aldatılma durumu olduysa bu geçmişi şifalandırmak gerektiğini anlatıyor burada. Yine ikiz alevlerden daha eril olan, daha geri plandan gelen ikiz alevin mesajı. Bazı şeyleri anlamak için daha fazla zamana ihtiyacım var. Duygularımdan ve hislerimden emin değilim. Ne yapacağım konusunda bir fikrim yok ve zamana bıraktım. Arkadaşlar eril olan ikiz alev bu arada erkek olan olmak zorunda değil. Geri planda kalan, daha az farkındalığı olan ikiz alev eril ikiz alevdir her zaman. Yani cinsiyetinize göre almayın bunu lütfen. Hakkın karşına çıkardığı değişimlere direnmek yerine teslim ol. Burada da tevekkül etmek, tevekkül etmek, tevekkül etmek görüyorsunuz. Ee, değişimleri direnmek yerine teslim ol. Bırak hayat sana rağmen değil, seninle beraber aksın. Düzenin bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Evet, bu da Şems-i Tebrizi'nin çok güzel bir sözüdür arkadaşlar. Yani hayatın altının üstüne gelse bile endişelenme, Allah'a tevekkül et. Hayatın altı belki üstünden daha iyidir diyor. Çok güzel. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven demiştik zaten, görüyorsunuz. Yani çok güzel geldi. Yani üçüncü insanlar aranızda engel oluştursa bile siz yükselmiş gözüküyorsunuz. Eğer bu desteği izleyenler farkındalığı yüksek olan ikiz alevler izliyorsa. Yani artık bu insanlar sizi kontrol altında tutamadığı için belki ikiz alev yolculuğunun bir şeylerin farkına varmaya başlıyorlar ve yeni belki şans kapıları, ikinci bir şans kapıları açılıyor olabilir sizin için. Farklı kısmet ve bolluğunuzun farkına varmanız gerektiği olarak çıktı. Evet, ikinci deste dinleyen ikiz alevler için bu kadar da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.